İlk geldiğimde biraz e, korkuyordum ama şimdi korkmuyorum.
Neleri sevdin burada en çok mesela?
Resim yapmayı, oyun oynamayı, bahçeye çıkmayı, öğretmenimle sohbet etmeyi.
Sen ne çizdin bize anlat.
Seni çok sevdiğimi çizdim.
Yuvamız İstanbul kreşlerinde yeni dönem eğitimleri başladı. Bu dönemde hizmet vermeye başlayan dokuz yeni merkezle birlikte kreşlerin kapasitesi daha da arttı.
Kreşin önemini defalarca dile getirdik. Eğer biz çocuklarımıza bu fırsat eşitliğini sağlarsak hayata, iş yaşamına, dünyanın neresinde olursa olsun güçlü bir biçimde adım atacaklardır.
Şu an otuz iki merkezimiz açıldı ve yaklaşık üç bine yakın kontenjanda hizmet vermeye başladık.
İyi ki bu kreşi açmışlar. <laughs> Benim için çok büyük bir etkisi oldu tabii. En azından kendime vakit ayırabiliyorum şu anda. Şu an ben K P S S çalışıyorum. En azından ders çalışabiliyorum.
Sence evde vakit geçirmek mi daha güzel, okulda mı?
Okulda.
Neden?
Çünkü okulda arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Bana da çok iyi geldi. Neden? Çünkü üç çocuk olduğum için kendime hiç zaman kalmıyordu açıkçası. Kaldığı zaman kendime daha iyi davrandığım zaman çocuklarıma da iyi davranıyorum.
Çok kısa bir süre içerisinde dokuz tane merkezimizi daha açacağız ve yıl sonuna doğru bu sayıyı dört bin üzerine çıkaracağımız bir hedefimiz var.
Hem ücret açısından hem de eğitim açısından gayet güzel bir yer olduğu için yol uzak olsa da geliyorum.
Ne çizeceksin?
Bu güneş. Güneş çizdim, babama çizdim, anneme çizdim, bir de ben.
on altı milyon için çalışıyoruz.